Evet. Bismillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulullah ve ala aleyhi ve sahbihi evliyallah. Arkadaşlar bunu okuyoruz. Umarım inşallah memnunsunuz. Bu Seyyid Kutb'un divanından. Garibun ecel ene fi gurbetin diyor, ben garibim. O garibun bir cümledir. Onun mübtedası mahzuftur. Yani ene garibun. Ecel de tasdik harfidir zaten, daha evvel geçmiştim onu lebipte. Yani ecel, evet, ene fi gurbetin. Ben gurbetteyim. Tabi bu cümle birinci cümleyi tekit ediyor. Çünkü manen tekrarıdır. Ve in haffe bi sahbu vel akrabun. Her ne kadar haffe ne demek? Haffe kuşatmak. Yani sahb neydi? Sahibin çoğuludur. Şahit, şahidin çoğulu geldiği gibi sahip de sahibin çoğuludur. Yani arkadaşlar ve akrabalar beni kuşatsa, beni çevrelese, çevremde halka olsalar bile ama yine de ben garibim. Çünkü biz onlarla aynı şeyleri, aynı dili konuşmuyoruz. Aynı şeyi düşünmüyoruz o yönüyle. Ve efendim,
Leffe gibi. Haffe leffe gibi.
leffe sardı. De, haffe kuşattı. Hani hatırlarsanız hadis-i şerifte geçiyordu ya, huffetil cennetu evet bil mekarihi. Evet, burası sen niye her zaman görmüyorsun?
Ben bu sınavlara çalışıyordum da son bir hafta kalmıştı.
Ha.
Katılamadım için.
Ama Seyyid Kutub kaçırılacak biridir. Evet. Garibun bi nefsi ve ma tantavi aleyhi hanaya fuadil hanun. Ben diyor kendimle garibim ben. Yabancıyım. Ve şununla da yabancıyım. Bu ve ma tantavi ma nefsinin üzerine atıftır. Yani garibun bima tantavi aleyhi hanaya fuadiyel hanun. Hanun şefkatli. Bu şefkatli yüreğimin e, şeylerinin, e, katlamalarının ihtiva ettiği, içinde bulundurduğu, yani köşelerinin içinde bulundurduğu sırlarla, bilgilerle ben diyor garibim. Garibun, garibim. Ben ve in kâne lemma yezel bi ba'dil kulubi li kalbi hanin. Her ne kadar Lemma yezel, şu ana kadar zail olmamış. Haninun li kalbi, kalbimin özlemi bi ba'dil kulub. Bazı kalplere olan özlemim her ne kadar hala devam ediyorsa da, yani hala bazı insanları seviyor olsam bile ama yine de ben neyim? Yalnızım. Evet. Evet. Hanaya yani dediğimiz gibi o içinde. Evet. وَلَكِنَّهَا دَاخَلَتْهَا الظُّنُونَ وَجَاوَرَ فِيهَا الشُّكُوكَ الْيَقِينَ. Ancak o kalpler, yani o ha damirini kalplere de veya hanaya fuadiye de irca edebiliriz. Sanki hanaya daha, yani o kalbimin derinliklerine zanlar da girdi. وَجَاوَرَ فِيهَا ve orada o kalbimin derinliklerinde komşuluk etti. Eşşukûkel yakin. Yakin şeklerle komşu oldu. O kalbimin derinliklerinde. Garibun, garibim ben. Fevâ haceti lil mu'in ve vâ lehfe nefsi lil muhlisin. Ve vâ lehfe nefsi lil muhlisin. Fevâ haceti. O va arkadaşlar nedir? Nüdbet harfidir. Nüdbet. Nüdbet yani Araplar, burası senin Araplığın var mı?
Rabbim
Hı. Arapların efendimiz ölen birisi için e, onu çağırınca va kullanırlar. Yani ağıt yakınca ölülere e, ya da kullanabilirler, va da kullanabilirler. Onun için va'ya va. Ona nüdbet harfi diyoruz. Ve va'dan sonra gelen isme de, hani ya'dan sonra gelen isme munada diyorduk. Bundan sonra gelene de mendub diyoruz. Yani bu va nüdbettir. Vah diyor. Haceti lil mu'in. Benim mu'ine, yardımcıya olan ihtiyacım. Vah vah, yani ben çok ihtiyacım var ama o ihtiyaç yok yani. Onu bulamıyorum o konuda.
Ve vâ lehfe nefsi lil muhlisin. Ve yine va nüdbet harfi. Vah diyor benim nefsimin hasreti. Kimin için nefsimin hasreti? Lil muhlisin. Yani ben hep şunların hasretini, özlemini çekiyorum, üzüntüsünü çekiyorum. İhlaslı insanların özlemini çekiyorum. Onları da bulamıyorum. Evet. Ekadu uşari fuqaffel hayat fe uşfiku min hevlihil mur'ibi. Ekadu ben neredeyse, biliyorsun ekadu kadenin mudaradır. Kade de fiil mukaraba bir şeye yaklaşmak. Tabi kade ile ilgili kadem ispatını yani olumlu cümleyi olumlu mu yapar, olumsuz mu yapar? Nahviler arasında epey böyle kanlı bıçaklı tartışma var. Kimisi kade ve yekadu müsbet gelseler bile nefi içindir. Çünkü mesela siz şöyle dediğiniz kade zeydun en yefal, Zeyd neredeyse yapacaktı. Ne demek? Yani yapmadı. Onun için diyorlar nefidir bazı. Hayır, bazıları diyor müsbettir. Onun nefi yani ma yekadu dediğinizde o ma yekadu. Tabi birinci görüşte afwan onu tamamlamadım. Kadenin nefi için olduğunu söyleyenler kadenin nefi ispattır diyorlar. Ma yekadu ispattır. Ama bazıları hayır diyorlar müsbet. İşte neredeyse ben uşarifu yaklaşıyorum. Ne kafral hayat. Kafr ne demek? Hayatın çorak bölgesine. Yani hayatın bittiği yere. Yani ölüm. Neredeyse ölüyorum. Fe uşfiku min hevlihil mur'ibi. Ben bu kafrin o korkutucu korkusundan korkuyorum. Korkutucu. Mur'ab ne demek? Arabeden korkutucu demek. Değil mi? Havl de korku, uşfik de korkmak. Yani fe uşfiku dolayısıyla ben korkuyorum. Min hevlihil mur'abi o kafrin korkutucu korkusundan, yani çok büyük. Ondan korkuyorum. Hunalike haythu rukamul fena yeluhu kemakbaratil gayhebi. Hunalike şurada, yani o hayatın kafrında haythu rukamul fena, oradaki orada yokluğun yığıntıları, Yokluğun fena yokun, yokluk. Yokluğun yığınları, yığını yeluhu zahir oluyor. Kemakbaratil gayhebi, karanlıktaki bir mezar gibi. O karanlıktaki mezar nasıl görülüyorsa o efendimizin orada şeyin fenanın yığını da görülüyor. Ah ah. Hunalike haythu yemutur raca ve tusvel emanike ve tusvel emaniyyu kel mut'abi. Orada yani oradaki orası neresidir? Bu haysu hunalikeden bedeldir. Yemutur raca. Ölümün şey umudun öldüğü orada. Ve tusvel emani kel mut'abi, emani ikame edilir. Tüsva teva kökünden. Teva da ikamettir. Yani bir taraftan evet umut ölüyor ama bir taraftan da emniyetler yani e, arzular, istekler kel mut'abi, mut'ab gibi, mut'ab e, razı olma talebinde olunan kişi. Onun gibi emani nasıl oluyor? Yani nasıl ki razı, çünkü mut'ab utbadendir. Yok bu utba, o dediğim ayrı kel mut'abi, taaba bu yorgunluk demektir. Yani yorgun gibi emani em şey, arzular yorgun şahıs gibi orada hasta şahıs gibi ne yapıyor? İkame ediyor. Ben Şeyh Utba'ya gittim. Bu Utba değil, bu mut'abdır. Evet. فَأَرْجِعُ كَالْجَازِعِ الْمُسْتَطَارِ اُرَجِّي اَمَانِي فِي الْمَهْرَبِ. Ben diyor, dolayısıyla oradan dönüyorum. Kelcazi'i, ceza eden, ceza yani müşteki olan, yani halinden müşteki olan kelcazi'l mustatar, o <clears throat> korkutulan, bir korkudan adeta yerinden söken, sökülen, yani korkudan e, heyecanlanan o şekvacı gibi ben ne yapıyorum? Dönüyorum. Uracci emaniye fil mehrabi. O kaçış yerinde, mahrab burada e, İsmi mekan da düşünülebilir. Mimi mastar da düşünülebilir. Ama mimi mastar'a düşündüğünüzde bir mudaf takdir etmemiz lazım. Fi haletil hurub. Yani kaçış halindeki emniyetleri ben ne yapıyorum? Şey, o arzuları, temennileri onları umutlandırıyorum. Burada oracı, racca kökünden tef'il babi burada liteksiril fi'lidir. Yani çokça o emellere ne veriyorum? Umut veriyorum. O kaçış halindeki umut şeylere, temennilere çokça umut veriyorum. وَلَكِنَّهُ مُقْفِرٌ. Ancak o nedir? Mukfirdir. Yani çoraktır. Çorak elendir. Yani o emel e, çorak, bir yeri çoraklaştıran gibidir. Ev yekadu veya onun gibi olandır. Yani ya yani o mehrep yeri, o kaçış yeri çoraktır. Suyu, otu, efendim hayatı idame eden bir şey yoktur. Ev yekadu ya veya neredeyse onun gibidir. Dolayısıyla feyalil garibi ve lem yagrubi vah vah diyor. Yani ya kavmu burada feyalil garibi, buna biz nahvda istigase babı diyoruz. Yani feyalil garibi, ey insanlar neye gelin? Bu garibin imdadına gelin. Bu istigasedir. Bu garibin imdadına gelin. Ve lem yagrubi. Yani o garip henüz batmamış. Yani henüz yok olmamış. Siz onun yardımına gelin. Tabii biz burada zahiri ibarenin zahirine göre mana veriyoruz. Ama önceden de söylemiştik. Öteden beri şunu demişler. El mana fi batn şair. Gerçek mana şairin kalbindedir. O neyi kastediyorsa onu kendisiyle Allah bilir. Bazen tabii biz şiirlere şairin kastetmediği manaları da bazen yüklüyoruz. Malum meşhurdur diyorlar, bir gün Ebu Nevas bir arkadaşıyla birlikte bir okulun yanından geçiyor. Okulda hoca öğretmen Ebu Nevas'ın içki hakkında iki beytini anlatıyor. Diyor. Bu kelimeyle içkinin şu özelliğine, bununla şu hususiyetine, bununla şu yönüne dikkat çekmiştir. Böyle anlatıyor. Hadi. Arkadaşı Ebu Nevas'a diyor, gerçekten sen böyle mi kastettin? Yok vallahi diyor. Bunlar hiçbirisi aklıma gelmedi. Evet.
Marra yevmun munzu mestayqastu emsi marra yevm. Ben dün uyandığından beri bir gün geçti, bir gün geçti. O marra yevmun birinci marra yevmun tekididir. Nebe'un ye'bahu vicdani ve hissi fehuve vehm. Evet, bir haber ki yani şurada bu nebe'unu mübteda, şey, mahzu, mübteda yaparız. Ye'bahu vicdani ona haber yaparız ve mahzu bir e, mübtedanı. Yani hunake nebe'un. Burada bir haber vardır ki haber şey nebe genelde önemli haberler için kullanılır. Ye'bahu vicdani, hem vicdanımın hem hissimin men ettiği bir haber var. Öyleyse fehuve vehm. O vehmdir, hayaldir. Marra yevmun kâletis sa'atu marra kavlun vâfik. Marra kavlu vâfik. Bir gün geçti. Kâletis sa'atu marra. Saat de dedik bir gün geçti. Yani saatime de baktığımdan bir gün geçmiş. Kavlu vâfik, kavlun vâfik. Yani o şeyin sözü, saatin sözü güvenilir bir sözdür. Ve güvenli olanın sözüdür. Es'elü şemse ahakkan vel kamera feyuvafik. Güneşten de soruyorum. Diyorum ki doğru mudur bir gün geçti? Ve aya da soruyorum. Feyuvafik. Kamer muvaffakat ediyor. Doğru diyor. Bir yem geçiyor. Ve güneş, güneşle muvaffakat ediyor. Tabi biliyorsunuz şems semai müennestir. Kamer müzekkerdir. Onun için yuvafik o damire kamera irca etmiştir. O şemse irca etmemiştir. Yani kamer muvaffakat ediyor ve dolayısıyla güneş de yani muvaffakat ediyor. Kelamda anlaşılıyor. Fehuve yevmin firru'a la fi'z-zamani vel hakika. Acaba o görüntüde mi bir gündür? Yani gerçek zaman, zaman açısından, hakikat açısından değil de görüntüde mi bir gündür? Em tura yevmun tavahul akrabani fi dakika. Yoksa o em tura, yani ya tura, dikkat et. Yoksa o yevmun bir gün mü ki tavahul akraban, akraban, akrap ile yelkuvan. Saatin akrap ile yelkuvanına akraban diye kullanmış. Ee, o yelkovan ile akrabın e, sardı, bir dakikada sardığı bir gün müdür acaba? Bu nasıl bir gündür?
Keyfe marra'l yevmu hâzâ? Keyfe marra'l yevmu mâ hâzâ'l acab? Gün nasıl geçti? Bu ne ilginç bir şeydir. Keyfe mar nasıl geçti? Tekzibul eflâku em hissi kezeb em sehir. Acaba felekler yani yörüngeler mi yalan söylüyor? Yoksa benim hissim mi yalan söylüyor? Yoksa hissim benimle alay mı ediyor? Em sehir yani hissim benimle alay mı ediyor ki bana günün geçtiğini gösteriyor, halbuki gün geçmemiş. Lem tekun fihi hayatun ev emel ev emelun ev temettuh. Diyor yevmde ne bir hayat var, o geçen yevm, ne de umut var, ne de bir yararlanma var. Temettuh, yararlanma. Halbuki ve huve mahsubun aleyna fil ecel fehuve adiyah. O ecel ecelimizden yine de sayılıyor. O boş geçen gün yine ecelimizden sayılıyor. Dolayısıyla fehuve adiyah, o en çok zayi olandır. Evet. En çok yani o gün çok zayi olandır. Tuhsebul akdaru bil kemmi felâ hiye tefûk felâ hiye tufevvuk. Yok, tuferrik, tuferrik. Tuhsebul akdaru bil kemmi. Burada akdar kaderin çoğuludur. Kadrin çoğulu. Kadir eşyanın miktarı. Diyor eşyanın miktarı kemle, yani kemiyetle hesaplanır. Evet. Felâ hiye tuferrik. Dolayısıyla o ne yapmaz? Dağıtmaz. Beyne yevmin marra ev yevmin halâ ev tuhak. O neyi ayırmaz birbirinden? Geçen bir gün veya hala yani yeni vakı olan bir gün bunları ne yapmaz? Aralarında bir tefrika koymaz. Ve onları da yönünde de bir şey koymaz. Ve nu'eddiha kema tebgil hasaba ve huve umr. Biz diyor onu o yevmi, tabi burada zamir müennes yevme irca etmiş, yevm müzekker olduğu halde e, müennes teviliyle, saat teviliyle. Yani o saati eda ediyoruz. Kema tebgil hisaba, Nasıl ki hesabı da öyle istiyor, hesaplamayı da öyle istiyor. Ve huve umur. Halbuki o gün bizim ömrümüzdür. Yani o bizim ömrümüzden sayıldığı halde biz hesaba göre onu ne yapıyoruz? Ee, sayı geçiriyoruz. Yani şu kadar gün geçirdim. Fihi min hasmın ve fihi min yebab ve hiye tezru. Onda yani o günde bol verimli vakitler de var. Ve fihi min yebab ve onda e, yıkık, harabe yerler de var. Ve hiye tezru. Ve o ne yapıyor? Savuruyor. Yani o savuruyor. O bu hiye damirini yebaba, yani yebaptaki rüzgarlar onu yani vahya tabi hiye damirini riyaha rica ederiz. Riyah da e, yebaptan yani siyahtan anlaşılıyor. Yani o çölde esen rüzgarlar tavru o günlerimizi ne yapıyor? Savurup götürüyor. Evet arkadaşlar. Burada duralım. Nefa'anallahu bihim.